Merhabalar, ben Figen Sırma Coşkun. Sayılarla değişim dönüşüm. Çocukluk travmanızı sayıları tekrarlayarak ortadan kaldırabilirsiniz. Konsantrasyon tekniği ile çocukluk travmaları ortadan kaldırmak. Benimle birlikte sayıları tekrar edebilirsiniz. Sakin, sessiz bir yerde gözlerinizi kapatın. Şimdi gözünüzün önüne beyaz veya gümüş bir küre hayal edin. İçine yazacağımız sayılarla gümüş renk olsun. Sayılara otuz saniye tekrar ederseniz etkisi çok yüksek olur. Benim arzum çocukluğumun travmasını ortadan kaldırmak. Kendimi tamamen hasar veya travmadan kurtulduğum beyaz, gümüş bir küre ile görüyorum. Tüm projelerimi yürütebildiğim için tamamen mutlu, güvenli hissediyorum. Şimdi beyaz veya gümüş kürenin içine sayıları tek tek yazıyoruz. Lütfen bu sayıları yazarken gene beyaz veya gümüş renkle yazın. İktidarsızlık beş, bir, dokuz, üç, yedi, bir, sekiz, bir, sekiz, dokuz, bir, bir. Suçluluk duygusu üç, bir, dokuz, altı, bir, beş, sekiz, bir, dokuz, dört, dokuz, bir.
Aşağılık duygusu beş, bir, altı, dokuz, bir, dört, dokuz, bir, sekiz, beş, dokuz, bir. Kendini gerçekleştiren kişilik bir, dokuz, bir, üç, bir, yedi, dört, sekiz, bir, dokuz, sıfır, bir. Kişisel değer yönetimi yedi, sekiz, bir, dokuz, bir, dört, sekiz, bir, dokuz, bir. Sekanslar iki dakika kürede dursunlar. Şimdi üçüncü gözünüze odaklanın. Ruhumun ışığı ile ve Yaradan'ın ışığı ile aydınlanıyorum. Bu küreyi evrene gönderin. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun.
Şimdi size söyleyeceğim sayıları bir kağıda yazın. Sayılara on yedi saniye bakın. Sonra gözlerinizi kapatın. Beyaz veya gümüş küreye bu sayıları tek tek yazın. Diğerlerinden daha fazla ortaya çıkan numaraya konsantre olun. Hangisi daha fazla parlıyor, ortaya çıkıyor, dikkat edin. Sonra sayıların parladığını görün. Bu küreyi de evrene yollayın. dokuz, yedi, bir, sekiz, üç, bir, dokuz, beş, yedi, beş, bir, dört, sekiz, bir, yedi, dokuz. Evrene yolladığınız bu sayılar için teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun.
Kendinize güvenin. Hiç beklentinize değil, sonuçlara odaklanın. Sabırlı olun. Uygulamaları yalnız kendiniz için değil, tüm evren için yapmış olduğunuzu unutmayın. Sizleri koşulsuz şartsız seviyorum. Katkı olması dileğiyle, inanç ve sevgiyle. Hoşça kalın.